Herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırınsız tavada brovni kek yapıyoruz arkadaşlar. Pratik, kolay. Bunun için 2 adet yumurta, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı toz şekeri alarak iyice karıştırıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı unumuzu, yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu iyice karıştırıyoruz. Daha sonra ocağımızın altını çok kısık bir şekilde yakıyoruz arkadaşlar. Kapağını kapatıyoruz. Pişip pişmediğini bu şekilde kontrol ediyoruz. Çatalı batırdığımızda hamur gelmiyorsa arkadaşlar pişmiş demek. Sosu için hazır sos kullandım arkadaşlar. Bunun için paketin yarısını kullandım. 1 çay bardağı kadar süt. Soslu brovni kek olacağı için arkadaşlar ıslak kekle karıştırmayın. O yüzden koyu bir kıvamda sosumuz olacak. Islak kekte biraz daha akışkan bir kıvam oluyor. Ben beyaz çikolata ilave ettim. İsterseniz siz bitter çikolata da ilave edebilirsiniz. Sosumuz iyice soğuduktan sonra kekimizin her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz. Soğuduğundan iyice emin olduktan sonra beyaz çikolata rendeliyoruz arkadaşlar. Beyaz çikolata gerçekten çok yakışıyor. İlk defa yapmama rağmen gerçekten mükemmel bir brovni kek oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Çocuklarınız ve siz buna bayılacaksınız. İnanılmaz lezzetli bir kek oldu arkadaşlar.
Aniden gelen misafirleriniz için mükemmel bir tarif. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.